Bir şey yok artık Yılmaz'ın, değil mi?
Yok yok, gayet iyi.
Al işte, cadı geliyor. Dün gelmemene bozuldu, şimdi acısını çıkaracak.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Bekliyor muydunuz? Yani yaşlı mıydı?
Aa şey, ölen Elif'in teyzesi değil, annesinin teyzesiydi. Ama Elif çok severdi onu. Değil mi?
Evet.
Ya. Tamam, başın sağ olsun. Filiz Hanım yine iki yardımcı istiyor. Yalnız bu defa sen git Sema'yla. Defile için istiyor, uzun sürebilir. Evlerinize haber verin.
Tamam. Aman bizim için de iyi olur be. Hem bugünlük makine gürültüsünden kurtuluruz hem de bu cadıdan. Gel.
Bizi ustabaşı gönderdi defileye yardım için.
Hı, tamam. Siz şuradaki kostümleri standa yerleştirin. Geç kaldık. Şimdi satış mağazasında olmamız gerekiyordu. Defile provası var salonda. Jet gibi gitmemiz lazım. Sen bizimle geliyorsun. Sen kalan son birkaç ütüyü hallet. Yarın ikiniz de büyük mağazada olun. Defile sırasında size ihtiyacımız olacak. Ütü arkanda.
Tamam. Evet, işte bunlar. Aradığım bunlar.
Sadece burnunu kullan ütünün. Sadece kenarlara bastır.
Hı hı.
Elbiseye dikkat et, yapışmasın.
Çok az vaktimiz kaldı arkadaşlar. Biraz çabuk olur
Yap bakayım.
Hı hı.
musunuz? Ne kadar ağırlar.
Dikkat et.
Evet, bunları da alın.
Çok bastırmadan. Hafif hafif.
Tamam.
Evet,
Teşekkür ederim. Biraz eski moda bir şey ama nişanlımın hediyesi.
Geç kaldık. Hadi gidelim.
Biraz poşet
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Filiz Hanım'ı arıyorum. Gördünüz mü?
En son gördüğümde odasındaydı.
Hı hı. Teşekkürler.
Kolay gelsin. Ne haber?
Vallahi iyilik seni sormalı.
İyi. Filiz gördün mü?
En son atölyedeydi. Ama büyük mağazaya gidecekti. Belki hala oradadır.
Tamam peki sağ ol.
Hı hı.
<laughs> Evet, işimi çok seviyorum. Bu sezon çok yoğunum. Defileden defileye koşturuyorum. Yazın Paris'e gidiyorum tatil için. <laughs> Hmm. <laughs> Ay.
Pardon, rahatsız ettim. Prova yapıyordunuz galiba.
Prova. Ne provası?
Manken değil misiniz?
B- ben. Yok, ben manken değilim.
Peki nesiniz o zaman?
Ben burada çalışıyorum aslında. Elbiseyi üstümde giyip bir sorun var mı diye.
Bakmak istediniz.
Hı.
Bence mükemmel. Pardon, eksik söyledim. Elbise üstünüzde sönük kalmış.
İzin verirseniz ben üstümü değişsem iyi olacak çünkü yapmam gereken bir sürü iş var.
Tabii. Kolay gelsin.
Hı. Aptal, kafasız kız, salak, şuursuz.
Salih, müjdemi isterim. Fazla mesaileri ödüyorlar. Git kendininkini al, ben de arkadaşlara haber vereyim.
Hadi ya. Hangi dağda kurt ölmüş? Bunlar hayatta vaktinde ödemezlerdi.
Bir dolaplar dönüyor ama anlamadım. Neyse boş ver. Sana bahsettiğim hediye var ya, bugün gidip onu alacağım. Acayip sürpriz olacak Elif'e. Dur ben şunu arayayım da gecikeceğimi söyleyeyim.
Tamam, görüşürüz.
İyiymiş adama. Ne yapacaklar, geri mi gönderecekler?
Herhalde öyle olacak. Zavallı adam neden kaçtı acaba? Bunların hayatları da çok zor ya. En kötü şartlara bile razılar kaçmak için. Hı.
Dur kızım, acele etme, yetişirsin. Hem meraklanma, Yılmaz seni almadan bir yere gitmez.
Ne yapayım? Gel de bana anlat işte. Telaşlanıyorum.
Hayriye'nin düğününe gideceğim mi?
Hmm.
Ne giyeceğim peki?
Ne bileyim, hiç düşünmedim. Bir şeyim de yok zaten. Belki pazara bakarım. Sen?
Şık bir bluzum var. Altına da bir etek uydururum. Ay ne şanslı kız şu Hayriye. Öyle başı önde gezerken turnayı gözünden vurdu vallahi.
Evet. Zengin, şişman, kro bir turnayı. Teşekkür ederim, ben almayayım.
Acilmiş. Kısa kes.
Alo. Tamam. Ben seni güvenliğin orada beklerim. Merak etme. Çok geç kalma. Ben de seni çok özledim. Tamam. Bay bay. Bir sürpriz varmış. Ama biraz gecikecekmiş.
Yine neler çeviriyor senin bu deli oğlan.
Söylemedi kızım işte. Sürprizmiş.
Hadi kız hadi.
Oğlum dur, kaskını takmadın. Manyak herif. Zır deli bu be.
Satılmadı değil mi?
Oğlum kaç kere söyledim, indirim de yok, taksit de.
Ya merak etme usta. Bu sefer para tamam. Sen yüzüğü çıkar.
Hadi.
Al abi.
Tamam sar şunu.
Buyur abi, güle güle kullansın yenge.
Eyvallah koçum. Sağ ol, hayırlı işler.
Güle güle.